Arkadaşlar, dün akşam Hudutsuz Sevda'nın 53. bölümünü izledik. Güzel bir bölümdü. Ben beğendim. Sondan başlayalım. Fikret'i Ayşe vurdu. Daha doğrusu kolundan yaraladı. Yine planlar bozuldu. Kaan'ın ölmemesi sinirlerimi bozuyor. Kaan ne zaman ölecek bilmiyorum. Şu Zeynep'in oyunları da artık canımı sıkmaya başladı. Yani kendi oynuyor. Halil İbrahim'i de oyunların içine katıyor. Senaryonun artık düzelmesi gerekiyor. Sinirlerim iyice bozuluyor. Gerçi reytingleri iyi ama maç olmasına rağmen iki kategoride artış var. Dün Galatasaray maçı vardı biliyorsunuz. Bakalım haftaya yeni bölümde neler olacak. Fragmanında Halil İbrahim'in gene baba olacağını öğrendik Didem'den ama bence yalan. Yine bir yanlış anlaşma var. Geçen hafta da biliyorsunuz Halil İbrahim Didem'le öpüştü diyorlardı ama Didem mecburluktan onu öptü. Öpmüş yani filmde, dizinin bölümünde gördük. Bakalım haftaya Kaan ölecek mi ya da öyle bir şey olacak mı? İnşallah ölmesi dileğiyle diyorum. Senaryonun biraz düzelmesi gerek diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bölüm hakkında yorumum bu kadardı. Haftaya yine görüşürüz. Hoşça kalın.